Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Kaze'nin ünvanını alacağız. Yani ses olmadığı için bu bindirmedir bu arada. Yanlış şeyler söyleyebilirim. Maça başladık galiba şu an. Bu maçta ben kötü oynadım. O yüzden daşlama challenge yaptım. Doçlama. Arkadaşım Kemal ise efsane oynadı. Yani bu maç benim için bayağı değişik geçti. Yani şu an siz sesimi dinliyorsunuz ama aslında bu bindirme, neyse. Maç güzeldi. Ya Kaze'nin ünvan deyince ben çok beğenemedim. Yani sen izleyin, ben anlatıyorum. Çok beğenemedim. Yani simgesi güzeldi ama yani bence ünvan çok iyi değildi. Yani ninja değildi. Yani ne onun adı? Yani başka bir şey olsaymış olabilirmiş yani ya. Yani şu an aklıma gelmedi ama daha iyi bir şey olabilirmiş. Yani bilmiyorum, Kaze neden güzel karakter. Yani güçlü ama tek sıkıntısı mod değiştirirken unutuyorsun. Zaten ben maçlarımın neredeyse yarısını, hepsini mod değiştirmeyi unuttuğum için kaybediyoruz. Yani mod değiştirmek biraz sıkıntılı. Yani onu unutmasam zaten kazanacağım. Ama işte o yüzden kaybediyoruz. Yani bir öyle var. Bir karakter biraz zor. Yani karakter yeni çıktığı için yani çoğu karakteri karşı karşı koyabiliyor. Ama çoğu yani çoğu şeye karşı koyamıyor. Karakterin ultra efsane olduğuna bakmayın. Çok güçlü bir karakter de değil. Çok güçlü bir karakter de değil. Yani Edgar'ı bile alabilen bir karakter. Düşünüyorum yani Buzz'ı bile alabiliyor. Yani tabi gerçek ultisinde değilse. Yani Kenji bile alabiliyor ama işte her durumda öyle olmadığı için Kaze'de normal karakter bana göre. Yani öyle şu an maç bitti yüksek ihtimal değilse bile. Yani bu maç kazan kazandık yüksek kazanmıştık kazandık yüksek ihtimal. Yani Kaze'nin ünvanını almaya son maç kaldı, evet. Yani bu arada arkadaşlarımla arkadaşımın adı Kadir ve Kemal. Ee, Kemal arkadaşımızın ke- kanalı var. Kendisini geçen videoya koymuştum Propesi Fullet diye. Oradan kanalına ulaşabilirsiniz. Yani şey yapabilirsiniz. Daha fazla ekiple beraber video isterseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yakın zamanda süper bir adventure videoları da gelecek İnşallah. Yani o biraz ekip sıkıntı oldu. Bir de dizi olayı sıkıntı oldu. Yani yüksek ihtimal şey olacak arkadaşlar. Diziyi Brawl Stars'ta değil de ben fotoğraf olarak yapacağım. Ama yani yapamazsam bile büyük sıkıntı olabilir. Bilmiyorum yani şu an. Evet, diğer maç başlamış olabilir. Şu an maç başlamış bile olabilir, bilmiyorum. Yani böyle ben şu an fikirlerimi söylüyorum ama beş bin beş yüz krediye Kaze verilir mi? Bence verilir. Çünkü yani bir, bir iki saatte mi bir saatte hem ustalık kasacağız diye Kaze'ye beş yüz altı yüz kupa kastık yani. Kupa kasması çok kolay.
Yani zaten yarın bilgilendirmemi yapayım. Yarın Kemal arkadaşımızla beraber kayıtları kasacağız. Yenilikleri göreceğiz. Ve bir sürü şey yapacağız yani. Yarın aktif olacağız. Mustafa denilen arkadaşımız isterse e, bizimle oynayabilir. Tabi arkadaşım kabul ederse. Yani senin buradan selam gönderiyorum. Ve diğer videom için teşekkür ederim. on iki izlenme almış. Yani bu benim rekorumuz falan ne-, neredeyse. Ama videomuz telif yemiş. Ben karşı çıktım YouTube'a, yazdım mesajı. otuz gün içerisinde cevap, cevap gelecek yani ben kendimi savundum. Yani haksız çıksam bile, videoyu silsem bile haklı çık, yani haklıyım aslında, neyse. Yani videoyu abone ve like atmayı unutmayın. Şu an maç kazanıyoruz yani yine. Yani bu maç ben bayağı güzel oynadım yani. Şu an maçları göremesem bile. Yani sizi seviyorum. Görüşürüz başka videolarda.